Ben bir psikiyatri uzmanıyım. Bizim psikiyatride gelen her hastaya sorduğumuz bir soru var. O da annenizin size olan hamileliği planlı mıymış yoksa değil miymiş? Herkese sorduğumuza göre bu sorunun yanıtı bizim için önemli. Bu soru bizim için iki açıdan önemli. Birincisi anne bakımından. Çünkü plansız şekilde gebe kalmak anne için son derece kötü bir durum. Yapılan çalışmalarda plansız gebeliklerde planlı gebeliklere göre yaşam kalitesi daha düşük oluyor. Daha korkulu bir gebelik geçiyor. Ekonomik durum daha kötü olabiliyor. Annede depresyon gibi ruhsal hastalıklar planlı gebeliklere göre daha fazla görülebiliyor. Hatta intihar riski bile plansız gebeliklerde daha yüksek çıkıyor. Diğer taraftan bu durum doğacak olan bebek açısından da önemli. Bebek, çocuk hatta erişkin olduğunda bile gebeliğin planlanmamış olmasının olumsuz etkisi devam ediyor. Bakın Çek Cumhuriyeti'nde 60'lı yıllarda plansız gebelik sonrasında doğan bebekleri 35 yaşına kadar planlı gebelik sonrası doğan kardeşleriyle karşılaştırmışlar ve plansız gebelikte doğan erişkinlerde hemen hemen her türlü psikiyatrik hastalığın daha fazla olduğunu görmüşler. Peki nasıl oluyor da ta hamilelik sırasındaki hatta öncesinde çocuk sahibi olmaya karar verme süreci de dahil olmak üzere gebeliğin planlı olması o bebeğin 30'lu yaşlarına kadar nasıl oluyor da etki ediyor. Bunun mekanizmasının çocuğa Tanrıverdi ya da imdat gibi yüklü isimler koymanın ötesinde biyolojik faktörlerle ilişkili olduğunu tahmin ediyoruz. Bunların arasında en önemlisi bizim glukokortikoid dediğimiz halk arasında steroid ya da kortizol diye bilinen kimyasalların annede gebelik sırasında daha fazla salgılanması olarak biliniyor. Bu kimyasallar korku ve endişe durumunda otomatik olarak vücutta salgılanan stres hormonları ve gebelikte fazla salgılanması bir biçimde bebeğin beyin gelişimini olumsuz etkiliyor. O halde karar verme aşamasından itibaren gebeliğin planlı olması son derece önemli. Aslında çok karmaşık bir şeyden söz etmiyoruz. Sadece birkaç sorunun yanıtının cevaplanmış olması gerekiyor. Bu soruların yanıtlarını eşinizle beraber oturup netleştirmeniz gerekiyor. Öncelikli olarak ebeveyn olmaya karar verdiniz. Buna karar verdiğinizi kabul edersek ilk yapmanız gereken ne zaman gebe kalmak istiyorsunuz ve korunmayı ne zaman bırakacaksınız, buna karar vermelisiniz. Karar verdiniz. Sonrasında yedikleriniz, içtikleriniz ve alışkanlıklarınız gibi beslenme ve yaşam tarzınıza yönelik bir takım düzenlemeler yapmanız öneriliyor. Örneğin sigara içiyorsanız bunun için eşinizle beraber ne yapacaksınız? Mesela siz şu tarihte bırakacaksınız, o şu tarihten itibaren bırakacak ya da dış mekanda içecek gibi. Ya da alkol, kahve gibi kafein içeren içecekler kullanıyorsanız eşinizle beraber ne zaman sonlandıracaksınız? Bunların planını yapmalısınız.
Eğer herhangi bir nedenle psikiyatriste gidiyorsanız gebelik planınızı ona ne zaman söyleyeceksiniz? Ya da başka bir hekim tarafından takip ediliyor olabilirsiniz. Başka bir ilaç kullanıyor olabilirsiniz. O ilacı reçete eden hekime gebelik planınızdan ne zaman söz edeceksiniz? Bunlara karar vermelisiniz. Tam olarak ayrıntılandıramayabilirsiniz ama yine de eşinizle beraber bir bütçe planı yapmanıza fayda var. Ayrıca gebelik planınızı kimlere açacaksınız? Gebelik sırasında size yardımcı olacak kişiler kimler olacak? Mesela gebelik kontrolleri sırasında yanınızda kimlerin olmasını istersiniz? Gebelik sırasında ve sonrasında size evde yardıma gelebilecek kişi ya da kişiler kimler olabilir? Bu süreçte duygularınızı rahatlıkla açabileceğiniz, sizi dinleyecek, duygusal destek sağlayacak, sizi cesaretlendirecek kişi ya da kişiler kimler olabilir? Bunlara karar vermek lazım. Bu konuların konuşulması ve planlanması bu süreci çok daha rahat geçirmenizi sağlar.